Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Teşkilat dizisinin oyuncusu Murat Yıldırım'ın çocuğu ile birlikte yepyeni videolarıyla karşınızdayım. Hiç görmediğiniz videoları, yeni paylaşımları size takdim ediyorum. Arkadaşlar, eğer videolarımı beğeniyorsanız yorum kısmında yazmayı unutmayın. Size çok güzel videolar paylaşıyorum. Bundan önceki videoları da beğenip yorum kısmında bana yorum yazmayı unutmayın. Murat Yıldırım'ın çocuğu Miray ile çok güzel videolar ile karşınızdayım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Sizleri seviyorum. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler.